Ve herkese selamlar. Ben Barzotta. Bugün Anadolu Selçuklu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Serinin yedinci videosu olacak bu. Şu an Dürüst Han Turgut ile yönetimdeyiz. Çok kısa süre önce Kıbrıs'ı ele geçirmiştik. Babamız Han Keykubat vefat etti. Vefat etmeden hemen önce Kıbrıs seferini başlatmıştı. Ancak sefer esnasında hayatını kaybetti. Aldığımız veraset kararı sonucunda bizim abimiz değil, ikinci çocuk olan bizim başa geçmemize karar verdik. Şu an Moğollar için biraz sıkıntılı bir durum var ne yazık ki. Kağan Badai yani Moğol İmparatoru hem Himalaya Kralı'na saldırıyor, Himalaya Kralı'nı işgal ediyor. Aynı zamanda burada esasen Pamir Emirliği olan Puladi Emirliği'ni işgal ediyor. Şu an bir grup burada ancak ordusunun ne yazık ki tamamı burada değil. Bu orduda da sadece köylü askerler var. Kuşatması dağ bölgesinde olduğu için biraz uzun sürecek. Yani bu savaş biraz sürebilir. Orduların büyük çoğu Himalaya taraflarını kuşatıyor. Çok garip yani bir süvari ordusunun dağlık alanlara saldırması çok görülmüş iş değil. Zaten tarihte de çoğunlukla böyle oldu. Her ne kadar Çin'i tamamen bir noktada alabildiyse ve Çin çoğunlukla iç kesimleri en azından Tibet tarafları dağlık kısımlardan oluşsa da bu şekilde görebilirsiniz. Tepe ve dağlık araziler. Han Badai Kuzey Hindistan'ı tamamen ele geçirmiş durumda. Gujarat bölgesi ayakta duruyor. Orta ve Güney Hindistan hala bağımsız. Bangladeş ve Birman tarafları da hala ayakta. Süzerenimiz bizi vekil harç ilan etti ancak idaremiz çok kötü. En azından eşimizden biraz yardım alarak bunu dokuza çıkarabiliriz. Eşimizden yardım alarak bunu dokuzdan on bire çıkardık. Bizden bir eser talep ediliyor. Türk broşunu istiyormuş. Peki öyle olsun. Kendisiyle bir ittifak kuralım. Aa ne güzel, Prens Er. Kardeşimiz bizim en iyi arkadaşımızmış. Gayet iyi. Hemen ittifak kurduk kendisiyle. Güzel, artık önümüz açık. Ee, o esnada ben şu Girit'i ve Mora Yarımadası'nı almayı düşünüyorum. Sırbistan ve Hırvatistan'a da girmeyi düşünüyorum aslında. Ancak onlar Avrupa'ya daha yakın ve müttefik alma imkanları biraz daha fazla. O esnada izole olmuş, izole olmuş Sicilya'ya dalabilirim. Orası daha Moğollar tarafından ele geçirilmedi. O yüzden ufaktan kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şimdi öncelikle hemen karakterimizin özelliklerini seçelim. Yeni toprak aldık. Yani Kıbrıs'ı ele geçirdik. Dolayısıyla ilk beş sene kadar otorite odağını seçeceğim. Yürekli ağacını tamamlamışız. Bundan sonra denetmen tarafından gidebiliriz. Tehlikeli bir örgütleşme mevcut. Bir bakalım ilerleyen sürede belki bunlar azalabilir. Oo, şu abi, şu abiye biraz hediye gönderelim.
Güzel. Sizlerle ittifak yapmayacağım ancak sizler benden zaten yeterince hoşlanıyorsunuz. Ben sana hediye göndermiştim. Tamam. Sana da hediye gönderdim. Sana da hediye gönderdim. Çok paramız var. Bu bizim amcamız imiş. Evet, amcamız. Kendisi ittifak kurabiliyoruz dolayısıyla. Güzel. İttifak kurduğumuz için de bize karşı artık hiçbir örgütleşmeye katılamayacak. Daha da fazla hoşlanacak. <laughs> Daha fazla hoşlandığı için de her ne kadar idari yeteneğimiz ortalama, yani bana göre düşük sayılsa da ciddi gelir elde ediyoruz. Çünkü vasallarımız bizi çok seviyor şu an. Bu arada çok ilginç bir şey fark ettim. Abbasiler yok olmuş. Çünkü topraksız kaldılar Bağdat'ı kaybedince. Emeviler de artık yok ne yazık ki. Tarihin önemli hanedanları artık neredeyse dünya üzerinde yok. Bizim çabalarımız sonucunda Oğuz Hanedanı ve Selçuklu Hanesi hayatta kalabildi ve yeni bir haneye evrildi. Evet, İznik Krallığı ufak ufak yok oluyor. Yani Rum tarafına kaymaya devam ediyor. Eğer Moğollar yıkılırsa, bağımsız kalırsa şu e, Şirvan bölgesi belki Deylem Krallığı taraflarında alırsam kardeşime, yani kendi hanedanıma bırakabilirim. Bağımsız kalır ve bir bağımsız kral daha olması hanedan ihtişamına ekleme yapar. Bizans İmparatorluğu artık yok. otuz tane daha kontluk alabilirsek belki. Bunlarda on dokuz tane var. Bunlarda on sekiz tane var. on dokuz, on sekiz daha yirmi yedi yapıyor.
Bruh.
Benim elimde yüz yirmi üç, yirmi daha yok. Balkanları alsak bile yine de şuralara dalmamız gerekecek. Sicilya belki biraz bekleyebilir. Benim tabii korku, büyük korkularımdan bir tanesi e, Hambadain, yani Moğol İmparatorunun Bizans'ın dejur topraklarına girmeye çalışması ki ben elimden geldiğince onu, o, bu bölgeleri kendim elde etmeye çalıştım. Eğer oraya girerse başka bir vasala verir. Kendi soyundan vasalları da vermek isteyebilir. Çok hoşuma gidecek bir şey olmaz. Şimdi kaldığımız yerden bir devam edelim. O esnada önceden de belirttiğim gibi Moğol İmparatoru iki cephede savaş veriyor. İki cephede saldırıyor. Ancak bir tane savunma savaşı var ki bu İslami bir ayaklanma. Yani eğer bu ayaklanmayı kaybetme durumu olursa şu vasallar, kırmızı işaretli olan vasallar serbest kalacak ve aynı zamanda şu daha açık renkli görmüş olduğunuz yerler. Mesela burası bağımsız kalacak. E tabi burada da bir Volga Bulgaristan Dejur Krallığı var. Bu abi de saldırıyor. Ve süzerenimiz Müslüman ayaklanmasını bastırdı. Şuradaki yöneticiyle beyaz barış yaptı. Çok ufak bir bölge yani burayı tek kontluktan oluşan bu düklük seviyesindeki ülkeyi yok edememesi gerçekten skandal. E tabi ordularını oraya buraya dağıtırsan, kuşatma silahı getirmezsen yanında. Dolayısıyla ateşkes imzaladılar.
Hı, herife aşağılık demişler. Hem teoride hem pratikte başarısız bir. <laughs> Of. Aylık iki yüz doksan altın kazanıyoruz. Mükemmel değil mi? Mükemmel değilse ne? Altın Ordu himayesindeki Moskova Düklüğü gibi, tarihte de olduğu gibi, Dimitri Donskoy yönetimindeki Moskova Düklüğü gibi güçleniyorum şu an. Alttan alttan. Zaten yeterince güçlüyüm. Sadece iki bin beş yüz civarında milis veriyorum. Hiç vergi vermiyorum kendisine. Ha, yüksek stres seviyesi varmış. Hmm. İşte çocuğu yok bu arada. Tabii stresi yüksek olduğu için doğurganlığı da azalıyor. Ancak yeterince korkunç biri tabii. Ancak mesela ben bunu öldürmek istesem ciddi strese sahip olacağım ve kimse katılmak istemeyecek. Çünkü büyük han olduğu için kendisi, burada görebiliyorsunuz. Düşmanın düşmancıl planın başarı ihtimali eksi yüzde yetmiş beş. E birçok kişi de ondan korktuğu için bu cinayet planına katılmak istemiyor. Hani diyebilirsiniz,
Moğol imparatorlarını arka arkaya öldürsen yani hanelerini falan, hanedan üyelerini öldür sürekli, dağılır.
İşte olmuyor arkadaşlar ne yazık ki, o çok düşündüm. Birisi helal olsun Kağan Cuci'yi öldürmeyi başarmış. Nasıl oldu bilmiyorum. Ki entrikası da iyi aslında. Demek ki tek başına korkunçlukta işe yaramıyormuş. Belki de casus başı olarak göreve getirdiği kişi de ondan korkmuyordu ve ona bir şekilde suikast düzenlemeyi başardı. Acaba çok merak ediyorum. Himalaya Savaşı'nı kazanırsa aynı yönde ilerlemeye devam edecek mi yoksa Avrupa'ya veya Orta Doğu'ya mı yayılacak? Kudüs için bir Haçlı Seferi. Abo! <laughs> Çok iyi. Aa, ne güzel. Buna yardımcı olsam mı? Olmama çok gerek yok gerçi. Tamam sen şimdi... Ama şimdi şöyle bir durum var. Bu savaşı kazanacak. on yedi ay sonra. on yedi ay içerisinde başka başka yerlere başka yerlere savaş açacak büyük ihtimalle. Yahu yapma Arap İmparatorluğunu şimdi. Ya abicim.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Bye. You get your goddamn.
Ne, artmaya devam mı ediyor? Oh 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 oh. Bak var ya hani beklese oraya buraya kalkış, yani saldırmaya kalkmasa gerçekten e kendi ölüm fermanını hazırlıyor. Bildirimler arka arkaya geliyor. Yani ben senin yapacağın işe Yemen, <laughs> Yemen istila etmeye kalkıyor. Güzel gerçekten. Merak ediyorum ya, bakalım şimdi Kudüs şurası değil mi? Kudüs burası. Kudüs'ü ele geçir. Abi tabii bir de Kudüs şuraya kaynamış. Burası Medine bu arada. Aynen Medine Düklüğü Kudüs Krallığı'na kaynamış. Dejur kaynama sonucu. Bizim dejur kaynamalarımızdan bir tanesi de bitmiş. İzmir, Kalkedon, tamam şunu alabiliriz. Bu güçlü be abi. Bir on on beş senede şurası Ve on beş senede İznik Krallığı tamamen gider. Selanik'te belki şey alırız. Trakya geçer. Evet Kağan Baday, bakalım ne yapacaksın Haçlı Seferi karşısında. Bu arada Haçlı Seferi bildirimi gitti. İptal mi oldu anlamadım ki. Ben orada kendi savaşlarımı mı açsam acaba? Hı? Düşünüyorum. O kadar çok savaş açtı ki şu an. Ya Paradox'un arayüzünde de hani şuraya kadar sınır koymuşlar. Acaba düşünüyorum ya, Paradox ekibinde oyunu yapan kişiler hani kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Hani aynı anda on üç savaş açmaz canım diye düşünmüş olacaklar ki on üçe kadar getirmişler. Buraya bir tane sınır koymuşlar. Buradan sonrası gözükmüyor. Belki bundan daha fazlası vardır. Bir bakalım. Yani şimdi bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet on üç.
Oha, sayarken zorlandım.
Velhasıl kelam Haçlı Seferi hazırlık sürecini gösteren ara menüye şu an erişemiyorum. Yani arayüz kilitlendi şu an arkadaşlar. Belki de bir ilk yaşıyoruz. Bakalım Mo- Moğollara ne olacak çok merak ediyorum. Eğer Kudüs'e yardım edemezse, yani Kudüs Krallığı'nın düşmesine engel olamazsa Moğollar, bir ihtimal yardımcı olabilirim. İngiltere'miz bayağı bir güçlendi bu arada. İngiltere bayağı güçlü. İskoçya sürünüyor. Fransa Krallığı yok oldu. Her oyunda yok oluyor artık bin altmış altı yılında. Böyle parçalanıyor. İngiltere sürekli böyle daha stabil bir halde. Eskiden tam tersiydi. İngiltere habire patlardı. Norveç ayakta ve o bakın ilk baştaki hanedanlıklara daha stabil bir yönetim uygulanıyor artık şu Katolik krallıklarda. Daha doğrusu kuzeylerde. bin altmış altıda Estrid'di. bin altmış altıda Ingling'di ve burada da Stenkling'di. Şu Haçlı Savaşı olacak mı olmayacak mı ona bir bakmamız lazım. Sen neredesin babacım? Sen kimi işgal ediyorsun ya? Daha ordusunu topluyor. Bakın o kadar savaş ilan etti. Tek bir bölük şeklinde ordusunu topluyor ve daha ordusunun al işte. Al işte. Daha ordusunun oluşması iki yüz kırk üç gün var. Ordusu ikmale sekiz ay sonra hazır olacak. Evet, yüz otuz dört bin askerle saldırıyorlar şu an Kudüs'e. Çok merak ediyorum alacak mı? Yani şu an doksan iki bin asker bu. Bak mesela bu abi savaşa katılabilirdi Haçlı Seferi'ne, ancak başka bir savaşta olduğu için gelmiyor. Biz kendisine biraz hediye gönderelim. Borca girmesin. Biraz daha gönderelim. Evet, Papa'nın ordusu gözüktü. Ben katılmadım bu Haçlı Seferi'ne. Neden katılmadın diye soracak olursanız. Yani Evet, yani ben bir Müslüman olarak bu savaşı savunabilirim gerçi. Ancak ben koruması altında olduğum kişinin bunu yapmasını pek tabii bekliyorum. Şu an büyük bir heyecanla bekliyorum ne olacak ne bitecek diye. Evet, şu an katıldığı, daha doğrusu ilan ettiği her savaşı kaybedecek. O esnada mevcut paralarımla ben kendi mülklerimi geliştirmeye devam edeceğim tabii ki. Kudüs elimizden kayabilir. Ki büyük ihtimalle öyle gözüküyor. Şu an Kudüs'ü işgal ediyorlar. Şuradaki bir dükalığı kuşattılar. Filistin'i ve şuradaki Ürdün topraklarını alırlarsa on numara olur Haçlılar için. Ortada çünkü savaşacakları bir düşman yok. Düşman askeri yok yani. Haçlılar mükemmel bir zamanda saldırdılar. Öyle böyle değil. E şimdi mesela ben destek çıkmak istesem benim elimde kırk beş bin asker var. Bunları şu an tek tek toplayabilirim. Ama ben Badai'nin mümkün mertebe güçten düşmesini istiyorum. Eğer ki Kudüs Krallığı oluşursa tekrardan Hristiyanlar tarafından krallık istilası uygulayarak ya da kutsal savaş açarak mesela saldırabilirim tekrar. Orayı alırım. Ki Müslüman olduğum için de büyük ihtimalle krallık saldırısı sonrası Kudüs Krallığı'na erişemeyebilirim. Hayatı idame edelim. Evet, ordusunu anca ikmale getirebildi şu an. Asadi kaç oradan, kaç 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 kaç. Eğer Kudüs elimizden kaçarsa ne olacak? Bağdat şu an kimin elindeymiş? Şiilerin tabii ki. Kudüs elimizden kaçarsa kontluk değiştirme, kontluk din değiştirme hızı yüzde yirmi daha fazla, o azalıyor. Tabii aylık dindarlık da azalacak. Of, büyük güç geldi işte. Bu arada bizim bizim füzeler nerede ya? Ya şöyle Haçlılara girse var ya, on numara olacak ama. Oo, daha gemiyle ikmale hazırlanıyor ve borca girecek. Evet, ciddi borca girdi. Muhtemelen şu an Kudüs'e doğru yöneliyor galiba. Of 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 of. Hadi umarım yapma. Çok kötü ya. Ben şöyle bir çılgınlık yapacağım. Ordularımı kaldırıp şuralardaki kuşatmaları bir kaldırayım diyorum. Savaş skorunu azaltır bizim lehimize. Bunlar galiba benim üstüme gelmeye çalışacaklar. Bana girecekler.
That's what she said.
<laughs> Ay çok iyi. Şöyle yapacağım o zaman ben. Aynen. Mesela paralı asker alacağım. Tamam mı? Şu abiler biraz fazla para edecek ama şöyle sayıca güzel bir şey olursa. Acaba alabildiğim bütün paralı askerleri alsam şöyle. Ha, şunları alayım.
Esasında savaştan çekilebiliriz. Ve savaştan çekiliyorum. Bakalım ne olacak? Ba- emrimdeki hangi Bahadır ölecek? Oğullarım yaralanacak mı? Bu arada tabii çocukları eğitmeyi unuttuk. Bu adam gitti aç gözlü oldu ama bu zaten benim çok seveceğim bir karakter tipi değildi. Şu fena değil ama bakalım. Heh. Aynen, şunu açarsak geri çekilme zayiatını bayağı bir azaltacağız. Sonra mertlik odağını seçelim. Çok güzel. Hadi geri çekil. O ordum nasıl oldu bilmiyorum. Işınlandı sanki bir anda oraya. Muharebe. on üç, biz on üç bin asker kaybettik. Yani kıran kıran olmuş. Bu arada resmen Haçlı Savaşı'na katılmadım. Sadece askerlerimi kaldırıp o birliklere angaj oldum. Hı. Şuraya hemen şöyle bir aldık. Güzel. Savaşı geciktirmiş olduk. Belki de hayatımda gördüğüm en kötü Moğol İmparatorluğu olabilir. Girdiği her savaşı kaybediyor ya. Esasında Haçlılara dalsa var ya, çok büyük bir çekişme olacak. Gerçekten. Yani hem ordusu azalır. Hiçbir Müslüman da savaşa katılmıyor bu arada. Haçlı ordusu sanırım. Evet, Haçlı ordusu Moğol ordusunu arıyor. Şöyle düzenli askerleri kaldırsak. Hazır düşman ordusu uzakta. Şu kuşatma, aynen şu kuşatmaları şöyle bir güzel. Haçlı Savaşı'nı şöyle sekteye uğratıyorum biraz. En azından Kudüs Krallığı için olan yerleri alabilirsek diyeceğim. Bu, bu, bu adamlar benim üstüme geliyor. Mesela şurayı da alsak. Heh, güzel. Seni yakaladım galiba. Güzel. Paramızı da kazandık böylelikle. Yaffa'yı Yaffa'yı deneyebiliriz. Moğol ordusunun bir bölü şu an Haçlılara girmeye çalışıyor. Çok iyi. Hmm, ben sanki buradan topuk olsam iyi olacak gibi ya. Aynen, ben buradan ufaktan topukladım. Şu an arkadaşlar gerçekten çok ilginç bir senaryo ile karşılaşıyoruz. Ve Baday sonunda Müslüman oldu. İmana geldi arkadaşlar. Ancak Eşari değil Maturidi oldu. Hmm. İşte biraz bekleseydin ya, şöyle bir, bir sene kadar bekleyip mesela Haçlılara bir girseydin kıran kırana mücadele olurdu gerçekten. Ordunun başına ben geçtim. Şuradakileri toparlarız gibi ya. Aynen. Şöyle bir Kudüs'ü alsam mesela. Of. Haçlı ordusu ciddi zayıfladı çünkü ikmalleri azaldı. Dağlık bölgelerde dolaştıkları için. Şunlara şöyle girebilirim. Güzel. <laughs> Haha, çok iyi. Oo, acaba yapabilir miyiz? E, şu an şansımı mükemmel.
otuz beş bin kişilik orduyu yok ettim. Bunun sebebini söyleyeyim. Denizden yeni karaya inmişlerdi. Denizden karaya indiğiniz zaman, karaya indikten sonra bir ay boyunca ciddi bir dezavantaj oluyor sizin tarafınızda. Dolayısıyla bir düşmanı sizden, sizinle aynı güçte ya da sizden biraz daha güçlü bir düşmanı böyle katlederek durdurabilirsiniz. Evet, Haçlı ordusunu dumura uğrattık. Yani şu an Haçlı ordusu çok saçma sapan bir yerde. Ee aslan, Büyük İmparatorluğu yönetmek o kadar kolay değilmiş değil mi? Hı? Aldın mı şimdi ağzının payını? Yani deyim yerindeyse yıkılıyorsun. Moğollar burada biraz zorlanacak. Çünkü dağlık arazide süvariler... Ama bakalım iyi gidiyor. Oo, çok iyi. Muazzam bir savaş. Moğol İmparatorluğu ile Kutsal Roma İmparatorluğu Arabistan dağlarında çarpışıyor arkadaşlar. Böyle bir manzara görebilir misiniz bilmiyorum. Moğol İmparatorluğu ile Tapınak Şövalyeleri evet Medine'de çarpışıyor arkadaşlar. Yani bu, bu manzarayı hiçbir yerde göremezsiniz belki. Şu an hep beraber tanık oluyoruz. Yani burada en son buradaki kuşatmayı kaldıracak ve sonra ne olacak? Sonra Haçlıların üstüne gidecek. Hadi bakalım. Evet, şu an kırk üç bin kişilik bir orduyla Haçlı ordusunun üzerine gidiyorlar. Hadi bakalım. Kıran kırana bir mücadele bekliyoruz arkadaşlar. Aynen, direkt ordunun üstüne gidiyorlar sanki. Ya işte yapma bunu. Şimdi ha, şurayı. Oo, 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 oo. Evet. İnanmıyorum. Kızıldeniz Körfezi'nde Haçlı ordusuyla Moğollar birbirine girecek. Hazır mıyız? Bence hazırız ya. Of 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 of. Moğollar bayağı güçsüzleşti şu an. Toprakları daha fazla genişletemediği gibi aynı zamanda ciddi anlamda zayıf düştü. Gücünün yarısı gitti. Ve Kudüs Savaşı'nı kaybettik.